Çok fazla kahve bak kahve bak dediniz. Bakmayacaktım yani, çok eleştiri oluyor ama bakayım dedim. Bakın var ya, son üç haftadır mı çok mu içiniz darlanıyor? Yani böyle Allah'ım tövbe estağfurullah, gördüğünüz rüyalar sanki sıkıcı rüyalar. Her an böyle gözyaşınız akıyor, geçmişi çok düşünüyorsunuz. Aklınızda olan sıkıntıları çok düşünüyorsunuz. Zihninizde sürekli bir yorgunluk var. Bakın bacağınızın şuradan ayağınız hani ayak bileğine kadar, bele kadar sürekli bir ağrılar. Sanki biri bir şey yapmış, kendinizi o kadar kötü, keyifsiz, bunalımda ve depresif halde hissediyorsunuz ki. Bunun neden olduğunu söyleyeyim. Yani ağır bir nazara gelmiş olabilirsiniz. Ağır bir sıkıntıya gelmiş olabilirsiniz. Zaten son zamanlarda hani gördüğünüz rüyalara bir anlam yükleyemiyorsunuz. Mesajcı rüyalar. İçiniz sürekli bir sıkılıyor. Sürekli bir e, zihninizde olan sıkıntılardan ötürü. Ama şunu da görüyorum. Yaşayacağınız her süreçte, yaşayacağınız her konuşmada büyük bir döngü, büyük bir dönüm noktası yaşayacağı. Ya yaşayacaksınız bunu. Zaten o kadar çok sıkıntılar olmuş ki. Yani e, yüzde dost kalpte hain insanların gerçek yüzünü görmüşsünüz. Çok fazla sıkıntılar yaşamışsınız. Çok fazla bunalımlar yaşamışsınız. Ama kendinizi derin bir sessizliğe almışsınız. Bu sessizlik iyidir. Bir kendi dünyanızda kalın. Çünkü şu sıra büyük bir fırtına kopacak. Çok büyük bir fırtına. Bunun içinden siz sapasağlam çıkacaksınız. Sadece yani yüzünüze gelip bir şey söyleyemeyenler iftira atarak bunun çözümünü buluyor. Ama iftira atan isminde N, I, L, T, R harfleri olan birisi sanki e, o kişi at, yani üç dört kişi bunlar yan yana bir kaos yaratmaya çalışıyorlar ama bunlara bir gazaba uğruyorlar, Allah'ın gazabına. Ya siz kendi enerjinizde ona ağır bir şey yaptınız, yani böyle hani bir şey olmuş, bu kişi yakın zamanda böyle bir şey yaşayacak ki musallatlar musallatlar üstüne gidecek. Yani böyle ölmek için Allah'a dua edecek birisini gördüm ben burada. İki kişi hatta ölmek için Allah'a dua edecek. Öyle acılar içinde kalacak ki. Gözünü kapattığında korkulu rüyalar. Yani bu falda direkt bir ah etmişsiniz, bir şey yapmışsınız, beddua. Bu kişiler bir şeye maruz kalıyorlar. Bir gazaba maruz kalıyorlar.
Öyle böyle değil. Ama bu ilahi sistemin verdi. Onlar şimdi sizin üzerinize insanlar salarak yapmaya çalışmışlar. Siz de başka bir şey yaparak karşı iliminizi konuşturarak ya da bir şey konuşturarak bir cezasını Rabbim tarafından bir de başka varlıklar tarafından çok büyük bir şeye denk. Ben böyle bir şey görmedim. Neyse ben bu falı burada kapatıyorum. Çünkü şurada bile yakın zamanda bu kişilerin aniden bir şeyini duyacaksınız. Musallat, musibet, kaza, bela, hastalık, her şey. Yani böyle yerinde, hatta size diyeyim öyle ilaçlar kullanacak ki doktor bile çare bulamayacak bu insanlara.